Ruzi'nin ve Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size lahana çorbası yapacağız. Güzelce e, fasulyeli, gördüğünüz gibi.
Barbunya kuru fasulye.
Barbunya aslında koyuluyor ama bizim şu anda kuru fasulyemiz olduğu için kuru fasulyeyle yapacağız arkadaşlar. Barbunya e, almayı unutmuşuz. Bir de konserve e, mısır kullanacağız arkadaşlar. Güzelce lahanalarımızı doğruyoruz. Güzelce üstüne e, yıkadıktan sonra fasulyemizi, mısırımızı güzelce tencere...
Üstünü yerleştirdikten sonra bir yemek kaşığı, hatta iki yemek kaşığı da olabilir, tereyağı ilave edeceğiz. Ondan sonra tuzunu koyup suyunu ayarlayıp düdüklüyle ocağımıza alacağız. Ondan sonra piştikten sonra belirli bir süreye kaynadıktan sonra tahminen yirmi yirmi beş dakika kaynatacağız. Pişer zaten. Sonra ağzını açtıktan sonra mısır unu falan vuracağız ve onları da sizlerle paylaşacağız zaten.
Evet arkadaşlar, bu arada bir yandan da kahve içiyoruz.
Hı hı.
Kahve yaptık güzelce.
Evet, buraya gelmişken e, bütün yeşilliklerden <laughs> yararlanalım istedik.
Evet.
E, Ramazan önümüz biliyorsunuz. Ramazan'da yiyemeyeceğimiz için. Bir de Zonguldak'a gelmişken dedik bunlardan yararlanalım.
Evet, yapalım, yiyelim dedik. Bunu da bizim bir yengemiz var burada. Ee, yengemiz güzelce verdi bize, lahanaları topladı. Taze taze. Kendine de toplamıştı, bize de topladı. Bize değerlendirelim, hem çorbasını yapalım dedik, hem de sizinle paylaşalım dedik. <laughs> Bu aralar biz yeşillik paylaşıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi kademe kademe size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce mısırımızı koyduk. Lahanalarımızı yıkadık, koyduk. Şimdi tereyağımızı ekleyeceğiz. Güzelce tereyağımızı da koyduk. Sonra da
Bol iki kaşık tereyağı koydum. Güzel olsun.
güzel köylü tereyağı.
Şimdi tuzunu da koyalım.
<laughs> Dün almıştık zaten pazarda.
Evet. Evet, köylü tereyağı aldık. Ramazan için tereyağı aldık. Burada da kullanıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı da,
Tuzunu ilave ettik.
tam bir yemek kaşığı dolusu diyelim tuz. Şimdi suyunu ilave edip ben kaynar su koymak istedim. Biraz sinsin istedim. O yüzden e, kettle'da su ısıtıyorum. Kaynar su koyacağım ve ondan sonra ocağıma alacağım. Bir güzel pişireceğiz bunu. Mısırlı, bol mısırlı, fasulyeli lahana yemeği. Hep annelerimizin, anneannelerimizin yaptığı. Annelerim, benim annem çok yapardı. Rahmetli çok lahana yemeği severdi. Çok seviyordu yani. E, ben de diyordum kendi kendime ki annem niye bu kadar çok lahanayı seviyor falan. Çünkü onlarla büyümüşlerdi. Ya şimdi ben de artık böyle yeşillikleri çok fazla sevmeye başladım. Lahana yemeği olsun. Yani bana yemin ediyorum o kadar tatlı geliyor ki dünyanın en güzel yemeğinden belki daha güzel geliyor onu yerken.
Bilmiyorum, belki genlerimizde olduğu için olabilir. Bir de Karadenizliyiz. Karadenizler genelde lahana tarzı çok sever. Lahanalı, mısırlı, fasulyeli yemekler severiz ve zevkle de yiyorum yani. Artık benim gelinim de aynı Karadeniz gelini olduğu için o da o da hepsini seviyor, yiyor.
Aynen öyle.
Turşusundan e, fasulye turşularımız da var bizim, biliyor musunuz? Hatta yemekten sonra yemeği size sunumunu gösterirken fasulye turşusunun da sunumunu göstereceğiz.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi fasulyelerimizi de güzelce turşularımızı yapmıştık biz burada. Geldik onları açtık. O kadar mis gibiler ki gerçekten kıtır kıtır çok güzeller.
Evet, yemeklerin yanına.
Zaten bahçemizden koymuştuk onu. Bence çekimini de yapmıştık onun.
Hı hı.
Fasulye turşusunun çekimini de yapmıştık. Ve gerçekten açtık. Çok mis gibi olmuşlar. Yani onun da sunumunu gösteririz yemeğin yanında size.
Evet, evet.
Şimdi hemen tenceremizi ocağımıza alalım. Ondan sonra inşallah sunumunu da göstereceğiz size.
Piştikten sonra sunumunu gösterelim. Arkadaşlar, e, yemeğimiz pişti. Kara lahana yemeği. Kara lahanadan bol e, içinde fasulyemiz var, mısırımız var, tereyağımız, mısır unu da ben tekrar vurdum suyuna. Piştikten sonra ha, şu anda yenir bir duruma geldi. Bu da turşumuz. E, yazdan yaptığımız turşu. Artık bir yaz daha geliyor. O zamana kadar tabii ki yine yapacağız yazın. Bizim bahçemizden güzelce turşuyla beraber e, tamamen bir Karadeniz yöresine ait e, yemek oldu bu. Ve afiyetle de yiyeceğiz tabii ki de ama önce sizlerle paylaşalım istedik. E, benim evimde kimse yemiyor bunu ama biz bunu Ruzi ile beraber yiyeceğiz. E, benim eşim sevmez, çocuklarım da yemiyor ama ama biz e, seviyoruz. Arkadaşları da çağıracağım e, gerekirse oturup yiyeceğiz yani. Bunları sizlerle Karadeniz yöresine, e, biliyorsunuz Batı Karadeniz Zonguldak'ta. O yüzden e, Zonguldak'ta e, yine de Doğu Karadeniz gibi böyle yemek genelde oranın insanları burada yaşıyor. E, biz de e, bizler de burada e, yapıyoruz ara ara. Tabii annelerimizden, annem, anneannelerimizden kalan bir yemek. E, o zamanları yad ediyoruz. Demek ki biz de yani onlarla büyüdüğümüz için galiba anne karnında falan çok seviyoruz. Ben severek yiyorum, çok seviyorum. Harika bir şey oldu. E, mis gibi. Kokusu bile harika. Tereyağı e, özel bir koku yaptı. Yanında tabii ki de turşu. Dilerseniz soğan da yiyebilirsiniz yanında. Soğanla beraber güzelce böyle harika olur. E, benden bu kadar. Şimdi Ruzi konuşsun. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzu sonlandırıyoruz. Güzelce <laughs> biz lahana yemeğimizi yiyoruz. Size de yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ee, Ruzi'nin ve Nevin'in mutfağından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olmayı, destek olmayı unutmayın.